Bitcoin elli bin beş yüzü kıramadı ve piyasada ufak bir salınım hareketi var. Diğer tarafta MicroStrategy'nin bu alımları piyasayı olumlu etkileyebilecek mi? Ve gelelim ayın en önemli gelişmesine. Yarın Jackson Hole toplantısı başlıyor. Acaba merkez bankalarının söylemleri bizleri nasıl etkileyecek? Evet, herkese merhaba. Tarihlerimiz yirmi beş Ağustos, günlerden çarşamba. Piyasalara baktığımızda aslında iki gündür güzel bir yeşillik alan vardı. Ancak tabii ki de üç adım ileri sağlıklı gidebilmemiz için iki adım geri çekilmek gerekir ya bazen. Aslında tam olarak onu yaşıyoruz. Piyasalarda ufak ufak kar realizasyonlarını yaşasak da elli bin beş yüzü kıramamamız bazı çevrelerce biraz, nasıl desek, temkinli veyahut da hafiften korkunun artmasıyla karşılandı. Fakat şöyle bir durum daha var. Bitcoin'in güçsüzlüğünden mi elli bin beş yüz kırılamadı? Yoksa hadi hikayeyi tersinden okuyalım, elli bin beş yüz çok mu kuvvetli ve iki aydır insanlar zararda beklediklerini ve elli binleri görüp kar realizasyonu etmelerinin mantıklı olduğunu düşündüğümüzde bu direnç, e, ve rakamlar daha mı kuvvetli diye soracak olursanız sanki ikinci senaryo bana biraz daha kuvvetli gibi geliyor. O yüzden elli bin beş yüzü kıramamamız şu anda Bitcoin güçsüzlüğünden veyahut da, e, her şey bu kadar diye kadar olan kısım değil. Tam aksine, e, biraz da kuvvetli gitmemizi, e, daha doğrusu dirençten gördüğümüz kuvvetle birlikte bir miktar aramızdaki zayıf halkaların, yani kar isteyenlerin ayrılmasıyla alakalı. Tabii ki de kar isteyen zayıf halka anlamına gelmiyor. Ben yaklaşık iki üç aydır zararda oturanlardan bahsediyorum. Ee, onun dışında yani otuz, otuz bin dolardan alıp da elli bin dolardan satmayan zaten zayıf halka değil, tam tersi akıllıdır diye düşünüyoruz. Devam edelim o zaman. Önce makro ile başlayalım. Daha sonra sizlere özellikle bu gibi günlerde stop loss'un da biraz öneminden bahsedeceğim ki stop loss teknolojisinin de Huobi terminallerinde olduğunu biliyorsunuz. Birçok terminalde bu yok. O yüzden stop loss'un da kar alında bu anlamda ne kadar önemli olduğunu da sizlere biraz biraz anlatmaya çalışacağım. Evet, ekran geldi. BIST yüz endeksinden başlamayacağız tabii ki de Dow Jones endeksinden başlayacağız. Dün ufak ufak da olsa alımlar vardı ve bu sabahki piyasalara da baktığımızda Çin tarafına da alımların devam ettiğini görüyoruz. Her şey buraya kadar iyi, hoş. Ancak dün, e, özellikle borsalarda olumlu bir kapanış gerçekleşse de şu anda özellikle, e, otuz, elli ve, e, teknoloji hisselerindeki bir miktar daha kararsızlığı görüyoruz. O zaman bugün risk iştahının düne göre veyahut da önceki güne biraz daha çekimser olduğunu söyleyebiliriz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Özellikle piyasalar Jackson Hole'ü görmek isteyebilir. Bu sene de biliyorsunuz ki pandemi nedeniyle uzaktan bir katılım gerçekleşecek. O yüzden, e, şu anda Fed'in ve diğer merkez bankalarının ne yapacağı çok önemli bir soru işareti. Buradan, e, mesaj alabilecekler mi soru işareti. Jackson Hole öncesi de böyle bir hareket oldukça normal duruyor. Ve devam ediyorum. Özellikle terminalimize baktığımızda, e, Burada e, A D A'nın veyahut da e, Ethereum'un biraz daha pedaldan çektiğini ve Bitcoin'in biraz daha pedaldan çektiğini görsek de aslında şu anda trendin bittiği değil, biraz daha kar realizasyonun alındığını görüyoruz. O yüzden şu anki durumda ne yapmak lazım diye soracak olursanız biraz bir piyasaya bakalım, ondan sonra devam edeceğiz. Özellikle haftalık getirilerde AVAX'ın kuvvetini biliyoruz. AVAX, N F T ve DeFi sektöründe çok büyük atılımlar yaptı. Squanch da kendi Twitter hesabından, Emin Gün Sirer de kendi Twitter hesaplarından açıkladı. O yüzden AVAX durdu durdu, açıkçası gözünden vurdu haberin der, derler ya, tam olarak da bu şekilde devam ediyoruz. Yani piyasa düşerken ben dün bir ara AVAX'ı yüzde on yedilerde gördüm. Bundan haliyle mutluyum çünkü AVAX'ı gerçekten bir proje olarak e, beğenmekle birlikte diğer e, projeleri de e, bir kenara atmadan AVAX'ın yeni gelişen bir proje olduğu için fiyat hareketliliklerine daha açık olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle e, bu Hindistan'daki ve Çin'deki madenci yasakları getirildiğinde piyasa düşmüştü. Bununla birlikte AVAX ve diğer e, kendi ekosistemi olan coinler de düşmüştü. Fakat burada düşüşlerde e, compliment dediğimiz, yani şikayet etmek yerine biraz daha e, kenara tether ayırıp buralarda maliyet yapmak daha mantıklı olacaktı. Neticede piyasaya güvenimiz tam ve kripto paralarının geleceğine güveniyoruz. Şimdi geçiyorum e, dominanslara baktığımızda yüzde kırk üç nokta yediye yüzde on sekiz nokta bir ve özellikle şunu göstermek istiyorum sizlere. E, Huobi Global'in e, kendi e, terminalinde şöyle baktığımızda e, son yirmi dört saatte neler olmuştu? Gördüğünüz gibi piyasanın önemli oyuncularında çok büyük bir hareket yok. Fakat piyasa nereden dönmeye başladı? İşte onu şu new tabinden, yani new sekmesinden, yeni sekmesinden görebilirsiniz. Özellikle yeni giren piyasaya çok da geçmiş olmayan coinlerin, tokenların daha iyi olumlu e, performans sergilediğini görüyorsunuz. Mesela işte bunlardan bir tanesi Casper. Yani şuradan hemen detaylarına girip de zaten bakabilirsiniz. Ve devam etmek gerekirse zaten AVAX'ı da e, söylemiştik. R A D'a bakıyoruz. Orada yüzde on dokuzluk bir hareket var. Z K S'ye bakıyoruz. Orada yüzde on beşlik hareket var. Hepsinin buradaki detaylarını ve e, token'ın kendi bilgilerini buradan bulabilir ve erişebilirsiniz. Şimdi asıl gelmek istediğim bir nokta var. O noktada tabii ki de stop loss koyma ve kar al teknolojisi olacak. Burada özellikle e, emrinizi girdikten sonra e, buradaki emir düzeltmede e, kendinize bir stop loss ve kar al belirleyebilirsiniz. Ve bu ne, neden çok fazla önemli? Çünkü piyasaya girdiğiniz dakikadan itibaren artık bir volatilitenin içindesiniz. iki dakika bakmasanız, beş dakika işiniz çıksa dışarı gitseniz bu anlamda önemli olacak ve elli binlerde, yani bizler dirençlerde dolaşırken bu anlamda direnci kıramazsa buraya, direnci kırarsa da şuradan stop, e, stop'u koy, direnci kırarsa da kar al noktalarını belirlemek Bu anlamda hayati öneme sahip. Görüyorsunuz ki toplam likitasyonlarda biraz daha long pozisyonların, yani iki yüz milyonluk long pozisyon toplamda, e, patladığını <laughs> görüyoruz. O yüzden, e, şu anda dirençlere yakın olduğumuz için likitasyonlarda long yani alım, e, pozisyonlarının biraz daha riskli olduğunu söyleyebiliriz ama bunun teknik kısımda inceleyeceğim. Orada birazdan geçeceğiz. Şimdi Bitcoin madenciliğini yani hash rate, e, iki ay içerisinde üçe katladı. Burada özellikle Çin'de ve Hindistan'daki fa-, e, borsaların ve madencilerin faaliyetlerinin engellenmesinden sonra biliyorsunuz ki üretim neredeyse, e, durma noktasına gel dersem abartı olacak ama bayağı hash rate düşmüştü. O yüzden hash rate'in aslında şu anda, e, normalleşme yerine geldiğini görüyoruz. O nedenle şu anda piyasada madencilerin de sağlıklı bir şekilde faaliyetlerini ilettiğini, e, bu anlamda da hash rate'in de toparlandığını görüyoruz. O yüzden buradaki durum aslında biraz da madencilerin psikolojisini de bizlere yansıtıyor. Demek ki işler yoluna girmiş, e, madenciler çalışmaya başlamış diyebiliriz. Şimdi dün MicroStrategy'nin bir haberi geldi. Özellikle burada, e, Bitcoin Treasuries size, e, fazlasıyla yardımcı, e, olacaktır. E, MicroStrategy'nin dün, e, alımları vardı. Yaklaşık ortalama fiyat kırk beş bin iki yüz doksan dört, e, dolar olarak, e, gerçekleşti ve burada yüz yetmiş yedi milyon dolarlık yeni Bitcoin alımı gerçekleştirdiler. Yani yaklaşık ellerinde yüz dokuz bine yakın Bitcoin ger-, e, bulunmuş oldu. Tabii burası daha, e, girilmedi, muhtemelen yenilenmedi. Ancak, e, şunu söylemek gerekirse MicroStrategy bu konuda halen daha kendi, e, rekorunu tazelemeye devam ediyor. Toplam yirmi bir milyonluk arzın sıfır nokta beşi MicroStrategy'ye ait eski rakamlarla. Bakalım güncellendiğinde yüz dokuzu buraya da bölmek gerekecek. O yüzden MicroStrategy'nin bu alımları piyasada kırk beş bine kadar bile alıcı bulduğunu da gösteriyor. Fakat bunlar uzun vadeli, yani bir şirket horizontalı olduğu için bunlar biraz daha uzun düşünen yatırımcılar. O yüzden kırk beş binden aldı, elli binden sattı kanunu, kuramı makro için çok fazla geçerli olmayabilir. Ve iki yüz tane Bitcoin El Salvador'da yerini aldı. Darısı artık dünyanın, e, dünya çapında yaygınlaşmayı diyelim ama, e, diğer ülkelerinde bu anlamda, e, geride kalmamak adına, e, kendi yakın ülkeleri, kendi yakın çevresinin, hani kredibilitesi biraz daha düşük olan ülkelerin bu anlamda alımlar yaptığını görüyoruz. Şimdi geçiyoruz stablecoin tutarına. Şimdi borsalardaki stablecoin tutarı, hatta şöyle gelin alalım.
Şurayı da kapatalım şimdilik. Borsalardaki stablecoin tutarının rekor seviyelerde olduğunu görüyoruz. Fakat bu stablecoin tutarının rekor seviyede olması bunların hepsinin, e, coin'e dönüşeceği anlamına gelmiyor. Şimdi burada bir anlamda da şöyle göstermek istiyorum. Şu maviye price'ı kapatalım. Karışmasın kafalar. Maviye tıkladığınızda şurada özellikle bir kalemde mi girmiş ya da kaç kalemde girmiş bu stablecoin'ler, bunu görebiliyorsunuz. O yüzden şu anda stablecoin'in evet rezervde var, bunu görüyoruz. Fakat, e, çok yüklü miktarda girdiğini görmüyoruz. Bu anlamda biraz daha piyasanın gelişime açık olduğunu, biraz daha toparlanması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi burada özellikle Bitcoin'lerin ne kadarının, e, stablecoin'lerin ne kadarının Bitcoin'e dönüştüğüne bakmak lazım. Bu açıdan incelersek yine şuradaki maviyi ele aldığımızda şu anda Bitcoin, e, stablecoin'lerin yani stabil para, paraların, e, Bitcoin'e dönüşme oranı evet yedilerden altılardan onlara yükseldi. Fakat yeterli mi? Değil. Çünkü şimdi price'ı açıyorum bu anlamda. Özellikle, e, stable coin'lerin Bitcoin'e dönüş rasyolarının çok yüksek olduğu dönemlerde bizler Bitcoin'i altmış beş bin civarına yakın seyrettiğini görmüştük. O yüzden şu anki rakamlarda stable coin'lerin Bitcoin'e dönüş hızının çok hızlı olmadığını görüyoruz. Bu etapta Azkaban tuzağı yani elli bin beş yüzden seken fiyatların kırk yedi binlerde, hatta şöyle göstermek gerekirse bakın kırk yedi binleri hep zaten burada vurgulamıştık. Neydi burası? E, Fibonacci'nin yüzde ellilik rakamı, tamam mı devam mı noktası ve bir yer, diğer tarafta da, e, şuradaki yükseliş kanalında alt bandla denk geliyordu. O yüzden, e, şimdilik bizler, e, ne demiştik? Stop loss'u muhakkak düşünmeliyiz. Bunun yanı sıra olur da dönmez yukarı doğru devam ederse kar al noktalarını da koymalıyız. Fakat diğer tarafta da Bitcoin'in özellikle stablecoin rasyolarını da çok ciddi bir şekilde takip, dikkat etmeliyiz. Şimdi baktığımızda özellikle burada Bitcoin'lerin, e, önceki gün borsalara sokulduğunu görmüştük. Ve bunların birçoğu da biliyorsunuz ki Huobi'ye girmişti. Ve ama şu anda devam edecek olursak Bitcoin'in aslında buradan, e, döndüğünü, tam tersi dün de bir miktar Ethereum girişlerinin olduğunu, o yüzden Ethereum'da da beklenen belki de düzeltmenin geldiğini gördük. Fakat bu düzeltme burada bitti mi? Birazdan ona da bakacağız. Ancak şu anki durumda özellikle dashboard'umuza geçtiğimizde derivatif kısımlarında, yani türev kısımlarında halen daha fonlama oranlarının yüksek seyrettiğini görüyoruz. Ethereum'a geçtiğimizde ise Ethereum'daki fonlama oranları da yine yüksek seyretmeye devam ediyor. O yüzden burası bize bir, e, ayı dönüşümü ve hatta bitti aşkımız boğa buraya kadar bir dönüşüm gibi durmuyor. Bu yüzden teknik analizi işte burada devreye giriyor. Temeli gördük.
Kantitatifi gördük. Şimdi geçelim bir de teknik analizi birleştirirsek buradaki, e, seyri tamamlayacağımızı düşünüyoruz. Şimdi bakalım, özellikle hacim göstergeleri bize biraz daha, e, durumu anlatıyor. Dün bir miktar evet satıcılı hacim vardı. Çünkü artık alıcılar bu on dokuz Ağustos'taki veyahut da Temmuz sonundaki gibi geldiğini görmemekteyiz. Te-, e, bu yüzden hacimi de muhakkak grafiklerinize koymanızı öneriyoruz ve ben D E M A bakıyorum. E M A, e, veyahut da Moving Average bakmıyorum. E, çünkü onların kullanıldığı sektörler var. Moving Average, e, hissede kullanabilirsiniz ama D E M A'yı hissede kullanamazsınız. Mesela E M A'da Forex'e gider ama D E M A'da yani Double Exponential Moving Average'da kripto paralarda gider. O yüzden bilene bilmeyene duyurulur ve devam edersek buradaki Golden Cross'u da şöyle göstermek gerekirse kırk beş binlerden geldi. Ee, daha önceki durumlarda da bize nerede haber vermişti Golden Cross? elli yedi binde haber vermiş, e, Dead Cross elli yedi binde haber vermişti. Oradan da zaten malumunuz, e, sürünerek buralara kadar geldik ve toplandık daha sonrasında. Şimdi ise burada bakın kırk yedi bin beş yüzü üzerine tutunduk. Bu olumlu bir sinyaldir. Buradan deneme yapılır mı? Yapılabilir. Fakat ne yapmak gerekiyor? Stop loss koymak gerekiyor. Onu da, e, yine, e, dediğimiz gibi Huobi Terminal'den, e, emri girdikten sonra da stop loss'unuz ve kar alanınızı belirleyebilirsiniz. kırk yedi bin beş yüzünün de aşağı kırması halinde buradaki salınım kırk beş bine kadardır. Şayet stopunuzu siz hayır ben spot'ta girmedim, türev yaptım da diyorsanız tabii ki de kırk beş bin büyük bir rakam, e, olabilir sizin kaldıraçlı pozisyonunuza göre. Ama, e, kırk beş binlerin aşağısı da buranın stop loss'udur diyebiliriz. Şimdi geçiyoruz Ethereum'a. Şimdi Bollinger Bandlarında özellikle ben dört saatlikteyim. dört saatlik Bollinger'e bakarım. Ha, e, TradingView'da, e, Bollinger'ın üst seli yok. O Matrix'te vardı. O zaman güzel oluyordu ama Matrix'te de kripto yok. O yüzden, e, şöyle baktığımızda Bollinger üzerinde bizler ne yaptık? Alt bandı üç bin yüz elliye doğru bir, e, düzeltme gerçekleştirdik. E, yatay trenddeyiz zaten. O yüzden osilatör kullanıyorum. Yüzde R ve stokastiğin durumuna baktığımızda bu anlamda, e, artık aşırı satımdan döndüğünü görüyoruz. Öyleyse hem bu kanalın orta bandına denk gelen üç bin yüz yirmi dört seviyesi, hem Bollinger'ın, e, alt bandına denk gelen üç bin yüz elli seviyesi der, dersek, yani şu aralık bizim destek noktamız olmuş. Ethereum'unla birlikte hareketleneceğini düşünürsek bu anlamda üç bin üç yüz elli ve devamında üç bin üç yüz altmışlara doğru hareket görebiliriz. Buranın da kırılmasıyla Ethereum'un Bitcoin'e de beş puan fark attığını görebiliriz. Bugün klasiklerden, e, gidiyoruz. Litecoin paritesine baktığımızda da özellikle burada e, M A C D'nin veyahut da, e, momentumun biraz daha kendisini sağladığını görüyoruz. Özellikle momentum halen de bu trendi kıramadı. M A C D de satışta. O yüzden buradaki bir pullback dediğimiz deyip de geri çekilmeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu aşamada, e, Litecoin yüz yetmiş yedi hatta yüz seksenin üzerine oturmadığı müddetçe Litecoin alımları için biraz hareketli, daha doğrusu riskli diyebiliriz. Ve geçiyoruz Ripple'a. Ripple ne yaptı? Ripple dört saatlikte yükseliş trendinin ilkini aşağı doğru kırdı. Fakat tutunduğu nokta bir on bir seviyesi oldu. Bu etapta ben tekrardan gözleri kör etmeyeyim. Ee, ve devam etmek gerekirse Ripple şu an biraz toparlanmaya çalışsa da bir yirmi dört burası için güzel bir direnç oldu. bir yirmi dördü kıramadığı müddetçe burası bir sıfır yedilere kadar gevşeyebilir. O yüzden bir sıfır yedilerden Ripple'a bakmak biraz daha mantıklı olacaktır. Son olarak da bir de Chiliz'e bakalım. Chiliz'de özellikle, e, ne yaptık? Biraz daha fan tokenlarının ön plana çıktığını, şu sıralar özellikle N F T'lerin ve fan tokenlarının biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Tabii ki de bunun, e, atası kim? E, Chiliz olacaktır. O yüzden, e, otuz beş sentlerden itibaren bizim burada tutunduğumuz bir desteğimiz var. Burası bize tepki yerimiz olabilir. otuz beş sent ve yukarıda kırk, ardından da kırk altı sentleri karşımızda görebiliriz. Öyleyse son söz olarak herkese bu, bu anlamda stop loss'un ve kar al noktasının ne kadar önemli olduğunu ve bu gibi direnç bölgelerinde dar alanda kısa paslaşmaların biraz daha önemli olduğunu sizlere umarım dilim döndüğü kadar anlatabilmişimdir. Tekrardan yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.